Elhamdülillahi Rabbil alemin. Lehun ni'metu ve lehul fadlu ve lehu's senâ'ul hasen. Salavatullahil berrir rahim vel melâiketil mukarrabin ala seyyidina Muhammed. Men arsalahu Allahu rahmeten ve huden lil alemin. Ve ala sairi ihvanihi minen nebiyyin vel murselin. Ve âli kullin ve sahbi kullin ve salihin. Değerli aziz ve muhterem Müslümanlar, başlamadan önce niyetlerimizi Allah rızası için has kılmayı unutmayalım. Nuh suresini bitirdik. Bugün inşallah Cin suresini açıklayacağım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Hadice radıyallahu anha ve amcası Ebu Talib vefat ettikten sonra Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Taif şehrine gitmiştir. Ümit ediyordu ki o halk İslam'a girer diye. Ama maalesef Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam istediğini alamadı orada. Çünkü maalesef ona karşı geldiler. Dönüşte bir bölgeye varmış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Oradayken bu sure inmiştir. Bu olay nedir? Cinle alakası nedir diye ayetlerde geçer. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cin. Yani ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, de ki cinlerden bir topluluğun benim okuduğum Kur'an'ı dinlediler. Peygamber Efendimiz sabah vaktinde o bölgede Kur'an-ı Kerim okurken oradan geçen bir grup cin vardı. Peygamber Efendimizin sesini duydular ve daha önce Kur'an nedir diye duymadılar. Onların dikkatini çekti, gelip dinlediler.
Bu cinler de Nusaybin cinlerindendirler. Fekalu, bu cinler dinledikten sonra kavmuna gittiler. Halkına gittiler. Yani cinler gibi kavmuna, kabilesine gittiler ve dediler ki İnna semi'na Kur'anen acaba. Yani gerçekten biz harikulade güzel bir Kur'an dinledik. Yani harika, muhteşem bir şey dinledik. Yehdi iler rüşdi fe amennâ bih. Yani doğru yola iletiyor. Biz de ona iman ettik. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e iman eden kimse demek ki Allah'a iman da ediyor. Bundan dolayı dediler ki وَلَنْ نُشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا. Yani artık bundan sonra iblise değil Allah'a itaat edeceğiz. Hakikat şu ki Rabbimizin şanı çok yücedir. Burada ayette bir sonraki ayete geçiyor. Yani Allahu Teala o bizi yarattı. Biz ona itaat edeceğiz. İblise değil. Biz Rabbimize artık bundan sonra ortak koşmayacağız. Ve ennehu Teala ceddu Rabbina mettehaze sahibeten ve la veleda. Az önce söylediğim gibi bizim Rabbimizin şanı çok yücedir. Onun ne bir eşi var ne çocuğu var. Çünkü Allah bu tür şeylerden münezzehtir. Çocuğu eş ne için alınır? Çocuk ne için alınır? Ona ihtiyaç duyulduğu için. E Allahu Teala hiç kimseye ihtiyacı yok ki. Ve ennehu kâne yekûlu sefîhuna. Yani bizim cahil olan, beyinsiz olan İblis bize derdi ki alallahi şatata. Allah hakkında pek aşırı yalanlar uydurulmuştu. Yani Allah-u Teala hakkında onun ortağı vardır, eşi vardır, çocuğu vardır, şöyledir, böyledir diye cinlere yalan uyduruyordu İblis aleyhillâne.
وَأَنَّا ظَنَنَّا أَنْ لَنْ تَقُولَ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Yani halbuki biz gerek insanlar gerekse cinler Allah hakkında asla yalan söylemezler diye sanmıştık. Yani Allah'ın eşi var, Allah'ın çocuğu var diye yalan diye inanmadık. Doğrudur diye zannettik. Ve en, hatta Kur'an-ı Kerim'i işittiklerimiz zaman onların yalan söylediklerini anladık dediler bu cinler. وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِنَ الْاِنْسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِنَ الْجِنِّ. Şu da gerçek ki insanlardan bazı kimseler cinlerden bazı kimselere sığınırlardı, onlardan yardım isterlerdi. Yani cahiliye döneminde biri bir yerden giderken, vadiden geçerken derdi ki bu vadinin sorumlusu kimse ben ona sığınıyorum ki bana zarar vermesinler diye. Her vadiye bir cin tayin ediliyordu. Bu cinnin, bu vadinin sorumlusu falan cin. Giden gelen o cahiller cinlere sığınıyorlardı. فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. Yani burada bazı insanlar o cinlerden yardım istiyorlardı. Onlara sığınıyorlardı. Onlar da o insanları daha fazla kandırmaya çalışıyorlardı. وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنْتُمْ أَنْ لَنْ يَبْعَثَ اللّٰهُ أَحَدًا. Yani cinler de sizin gibi ey Mekke'nin halkı, cinler de sizin gibi kıyamet olmayacaktır diye zannediyorlardı. Allahu Teala hiç kimseyi tekrar diriltmeyeceğini sanmışlardı. وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا. Yani bu cinler göklere çıkmaya çalıştılar, ulaşmaya çalıştılar. Ama tabii ki meleklerden giremediler. Şimdi değerli Müslüman kardeşim, Kafir olan bir kimse asla cennet, göklere giremez. İblis önceden Müslümandı. Göklerdeydi, cennetteydi. Kafir olunca oradan kovuldu. Ve bir daha asla kafir olan bir kimse o mübarek yerlere giremez. O zaman وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا. Yani doğrusu biz, yani cinler olarak göğü yokladık, göğe yaklaştık. Fakat onu güçlü bekçilerle, alev hüzmeleriyle durdurulmuş bulduk. Bulduk. Yani şayet yaklaşsak bize o ateş maşaleyle bize fırlatacaklardı. وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ. Yani halbuki daha önce biz onun bazı kısımlarında haber dinlemek için oturacak yerler bulup oturuyorduk. Yani cinler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daveten önce göklere yaklaşıyorlardı. Göklerdeki melekler aralarında konuşurken bu yılda şu olacak, şu olacak, bugün de şu olacak, bu olacak gibi haberler birbirine verirken orada yaklaşan o cinler haber alıyordu. Haber duyar duymaz hemen kaçardı. Çünkü biliyor beni yakalarsa beni yakarlar diye. Geliyor yeryüzüne, bu yeryüzünde bulunan cinciye bu bilgiyi aktarıyor. Yani bazı kişiler cinci yanına giderler. Gitmeden önce Ali, Veli, Fatma, Ayşe, Hadice, şu bu otururken ya benim başıma böyle bir olay geldi veya benim oğlum evlenecek, bu kız iyi midir? Yahut benim eşim bir dükkan açacak, acaba eşi olacak mı olmayacak mı? Ben altınlarımı kaybettim, acaba kim çaldı? Orada biri diyor ki falan yerde biri var, o yana gidiniz. Şimdi bu da gidiyor o adamın yanına. Daha içeriye girer girmez, o Ali Bey, o Fatma Hanım hoş geldiniz. Sen altını kaybettin değil mi? Sen dükkan açacaksın değil mi? Ana bu her şeyi biliyor diye düşünüyorlar. Halbuki böyle değil. Bunlar gitmeden önce beraber oturuyorlar diye, konuşuyorlar diye.
Ali ile beraber, Fatma ile beraber bulunan cinler, o adamla çalışan cinlere haber gönderiyorlar. Ali, Veli, Fatma şu bu gelip sana bu konu hakkında konuşacaklar. O cinler o cinciye aktarıyorlar. Ali babasının adı Mustafa, anasının adı Hülya, ee, mesela Samir, Muhammed, Ahmet diye çocukları var. Hadice, Ayşe kızları var gibi bilgi veriyorlar. Bu da içeriye girdiği zaman ona anlatıyor. Senin eşin şu, çocukların bu. Ee, aman. Fatma Hanım gidiyor. O Fatma Hanım, senin kocanın adı Mustafa. Senin ee, şu kadar kızın var, şu kadar erkek çocuğun var. Baban şu, annen şu. Bu Fatma Hanım da diyor ki, ana bu her şeyi biliyor demekmiş. Böyle kandırıyorlar. Ve cinden almış olduğu haber ona der ki Ali'ye, sen dükkanı açacaksın ve işin iyi olacak. Çünkü o cinler duymuşlar ya. Ama bak araba alacaksın, bak arabayla kaza yapacaksın, bak oğlunu evlendireceksin, oğlun şu bu anlatıyor bir saat. Bir tanesi doğru, yüz tane yalan. Bu da bir tanesi tutturuyor ya. Diyor ki madem ki tutturduysa demek ki söylediği her şey doğrudur. Bunlardan dikkat etmemiz gerekir. Fatma Hanım'a der ki sen altınlarını şu kişi çaldı. Yalan olabilir. Doğru da olabilir. Ama üstüne şeyler aktarıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurdu. Men ata kahinen ev arrafen fasaddakahu bima yekul fakad kefara bima unzile ala Muhammed. Her kim bu cinciye, falcıya, şimdi kahin yani göğe gelecekten haber veren, arraf önceden olmuş olan olaylardan haber veren, yani biri altını kaybetmiş ona gidiyor geçmiş zaman. Biri evlenecek, bu kız nasıldır diye gelecek zaman. Buna kahin, diğerine arraf denir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlara gidip de bunların her şeyi, geleceği ve her şeyi bildiklerine inanırsa Muhammed'e indirilene karşı kafir olmuştur, inkarcı olmuştur. Ama bu falcı, bu cinci, bu kahin, bu arraf arasında tutturuyor diye inanıyorsa haramdır. Küfür değil ama haramdır, büyük günahtır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde diyor ki Men ata kahinen ev arrafen lem tukbel lehu salat arba'ine leyle. Her kim bu falcıya, bu cinciye, kahine veya arrafa gidip de arasında tutturuyor. Bana söylemiş olduğu mesele doğru söylüyor olabilir bir mesele. Ara sırada, tam değil, hepsi değil.
Bu kimse kırk güne kadar kılmış olduğu namazdan sevap kazanmaz. Büyük günaha düşer. Bu cinciler şeytanlarla çalışıyorlar. İblisin adamlarıyla çalışıyorlar. Onu da bizi de küfre düşürmeye çalışıyorlar. Akıllı olan kimse onlardan uzak kalır. فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَصَدًا. Yani her kim şimdi olursa oturursa, dedik ya biz yaklaşıp oturuyorduk, yer arıyorduk. Şayet fakat şimdi kim dinlemek isterse kendisini gözetleyen bir alev hüzmesi bulunur. Şimdi yaklaşan kimse ateş var. Artık göklere yaklaşmıyorlar, bulutlara kadar yaklaşıyorlar. Önceden göklere çok yakın bir yere yaklaşıyorlardı. Bu Peygamber Efendimizin döneminden önce. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldikten sonra, İslam'a davet ettikten sonra artık göklere yaklaşamıyorlar, bulutlara kadar çıkıyorlar. İbn Abbas radıyallahu anhu size anlatmış olduğumuz bu yaklaşma meselesi tek tek anlatmıştır İbn Abbas radıyallahu anhu. Dolayısıyla artık eskisi gibi daha fazla haber getirmiyorlar. Bundan dolayı bu cinciler artık önceden yüzde bir ise şimdi binde bir olmuş. Bunlara güvenmeyiniz, hepsi sahtekardır. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.